kırk kere söyledim, arkamı döndüm, gene aynı şeyi yaptım. on defa tembihledim parka giderken ama gene gelmek istemedi. Bu çocuk beni niye dinlemiyor? Bu çocuk beni delirtmeye mi çalışıyor? Bu çocuk sizi delirtmeye çalışmıyor. Çocukların duyguları değişmeden davranışları değişmiyor. Hepimiz için bu böyle. Duygu değişmeden davranış değişmez. Peki bunu nasıl yöneteceğiz? Hadi gelin bugün biraz bunlardan söz edelim. Örneğin çocuğunuzla parka gittiniz. Giderken de konuştunuz. Şu kadar zaman kalacağız ve sonra geri geleceğiz diye. Parkta eğlenceli, keyifli vakit geçirdik ve artık geri dönme zamanı geldi. Hadi gidiyoruz. Hayır, gelmeyeceğim. Bu durumda çocuğumuzun isteği, arzusu orada oyun oynamaya devam etmekken bizim bambaşka planlarımız oluyor olabilir ve bu çatışma bizde durumu bir an önce geçiştirmek için farklı yollara başvurma isteği yaratabilir. Örneğin çocuğu parktan alabilmek için ona pembe yalanlar söyleyebiliriz. Hadi şimdi eve gidelim, evde ben sana dondurma vereceğim. Bazen çocuğumuz buna kanabilir ve bizimle birlikte ağlamayı kesip dondurmasını yemek üzere keyifle evine gelebilir. Evde dondurmayı yer ve sonra tekrar ağlamaya başlar. E ne oldu şimdi? Az önce susmuştun, parktan eve gelmiştik. Şimdi bir daha niye tutturuyorsun? Neden tutturuyor? Çünkü duygu değişmedi. Duygu değişmeden davranış değişmeyecek. Sadece üstünü biraz örteceğiz, biraz geciktireceğiz ama biraz sonra o bir daha ortaya çıkacak. Çocuk okula geldi, içeriye almak istiyoruz onu ama içeriye girmekte biraz zorlanıyor ve dedik ki hadi koş koş, içerideki en güzel kağıtları arkadaşların kapacak, gel sana en güzel kağıtları vereceğim. Çocuğumuz koşarak girdi, en güzel kağıtları kaptı, faaliyetini, etkinliğini yaptı ve bir süre sonra tekrar ağlamaya başladı. E ne oldu şimdi? Ne oldu söyleyeyim. Duygu değişmemişti. Duygu değişmediği sürece davranış değişmeyecek. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Çocukların içinde bulundukları durumda, zor duygular yaşadıklarında, inatlaştıklarında, tutturduklarında, yani bizim için biraz çekilmez hale geldiklerinde aslında bize bir mesaj verdiklerini göz önünde bulunduracağız öncelikle. Ben buradayım, beni fark et, benim duygularımı fark et mesajı veriyordur çocuklar o süreçte bize. Ve çocuğun o anki duygusunu fark etmek, duygusuna eğilmek, bununla ilgili konuşmak, çocuğun fark edilmesini, önemsenmesini ve duygusuyla ilgili sizinle konuşmasını, böylelikle kendi duygusunu düzenleyebilmek için ona bir fırsat açılmasını sağlar. Çocukların bu zor zamanlarda duygularıyla ilgili konuşmak, genel zannedilenin aksine süreci daha uzatacak, çocuğu daha çok ağlatacak, daha çok tutturmasına ya da tırnak içinde şımarmasına sebep olacak bir durum mudur derseniz, kesinlikle hayır. Aksine Neden parktan gelmek istemediği üzerine, neden okula girmek istemediği üzerine ya da hangi konuda zorluk yaşıyorsanız bunun nedenleri ve bu durumda onun ne hissettiği üzerine yapacağınız küçücük bir sohbet, onda gördüğünüz bazı duygu durumlarını ona yansıtmanız, sanırım parkta çok keyifli oynuyordun ve oyununu bırakmak istemiyorsun, öyle değil mi? Ya da evde annen, kardeşin var ve onları özleyeceğini düşünüyorsun galiba gibi empatik bir başlangıç yaparak çocuğun kendi duygularını fark etmesini ve sizinle bu konu üzerinde konuşmasını sağlamak, çocuğun kendisini düzenleyebilmesi ve davranışını değiştirmesi için ona bir fırsat verir. Bir nefes alma fırsatı yaratır. Yani bu duyguyla aniden tutturup bağırıp ağlamak yerine duygusunu ifade edebildiğinde onunla birlikte problemi çözebilmek, onunla birlikte yeni alternatifler bulabilmek ve ortak bir çözüme gidebilmek son derece mümkün. Ama eğer biz duyguyu görmezden gelirsek, üstünü örtmeye çalışırsak, çeşitli rüşvetlerle üstünden atlarsak ya da dikkatini dağıtmaya çalışırsak duygu değişmeyeceği için dikkati tekrar oraya geri dönecektir. Ve tekrar tekrar, tekrar tekrar aynı şeyleri yaşamak kaçınılmaz olacaktır. Yani sevgili anneler, babalar, öğretmenler, ebeveynler, çocuklar bizi delirtmeye çalışmıyorlar. Çocuklar sadece duygularını düzenlemek için bizden destek istiyorlar. Onların duygularını düzenlemek için onlara o fırsatı verdiğimizde, duygular üzerine konuştuğumuzda, eğildiğimizde, kendini anlamasını sağladığımızda duygusunu düzenleyeceği için davranışını değiştirme şansını da kazanmış olacak. Bunun için bizler çocukların duygularını anlamaları, kendilerini ifade etmeleri için onlara fırsatlar yaratmalıyız. Bu onların sakinleşmesine, daha mantıklı düşünmelerine ve davranışlarını düzenlemelerine yardımcı olabilir.